Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babun. Bu bir babdır, konudur. Ne hakkında? Fil emri, bize emir etme hakkında. Neyle? Bil muhafazati, muhafaza etmek ale salavatil mektubat. Farz olan namazların üzerine mesela azami gayret göstermek, onları muhafaza etmek, yani vakitlerinde kılmak. Ve nehil ekid, kuvvetli bir nehi bizi nehy ediyor, men ediyor. Vel vaidi şedid, şiddetli bir tehdit var fi terkihinne. Onları terk etmekte şiddetli bir tehdit var. Kâle Allahu Teala hafizu ale salavati. Namazlarınızın üzerine devamlı devam edin, koruyun, vaktinde kılın. Ve salatul vusta. Özellikle orta namaz. Orta namaz alimlerimizin, büyüklerimizin dediğine göre ikindi namazı, bazıları da sabah namazı demişler. Ve kâle Teala fe in tâbû ve akâmus salâte ve âtevuz zekâte fehallu sebîlehum. Diğer ayet-i kerimede Allah Teala buyurmuş. Eğer onlar tevbe etseler, yani küfründen tevbe edip imana gelseler ve akamus salate, namazını devam etseler, namazını yani düzgün kılsalar ve atev zekat, zekatlarını verseler, fehallu, bırakın sebilem, onların yolunu, onları serbest bırakın. Yani onlar artık söyle gereken yani İslam'ın şartlarını yerine getirmişler. Artık onları öldürmeyin, onlara karışmayın. Ve İbn Mesud radıyallahu anhu kal, seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme sordum. Eyyül amali afdal? Amellerin hangisi daha faziletlidir? Daha sevap. Kal es-salatu ala vaktiha. Vaktinde namaz kılmak. Vaktinde, vaktini yani namazı vaktinde kılmak. Sümme kultu sümme eyyu. Hangisi? Ondan sonra hangi amel? Kâle birrül valideyn. Anne babaya iyilik yapmak, anne babaya itaat etmek. Kultu sümme eyyu. Ondan sonra nedir? Kâle el cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad etmek, cehd etmek, yani gayret etmek, meşakkat ve eziyet çekmek Allah yolunda, çaba sarf etmek Allah için. Evet, muttefakun aleyh. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunyel İslam ala hams. İslam beş temel esas üzerine bina edilmiştir. Şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah, bu baştadır. Ve ikam-ı salat, namazı dosdoğru kılmak.
Ve ita'i zekat, zekatı vermek ve haccil beyti, Beytullah hac etmek ve savmi Ramazan, ha, Ramazan orucunu tutmak muttefakun aleyh. İslam'ın beş şartları. Ve anhu yine İbn Ömer radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem umirtu en ukatilen nase, emr olundum insanlarla he, savaşmaya, savaşmakla emr olundum. Hatta ta ki yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Ta ki şehadet getirip Allah'tan başka bir ilah olmadığına, Muhammed onun Resulü olduğuna ve yukimus namazlarını dosdoğru kıl, kılıncaya kadar ve yutu zekat, zekatını verinceye kadar fe izâ fa'alu zâlike, bunları yaptıklarında asamu, ha, korunmuş olurlar minni benden dimaahum, kanlarını ve emalehum mallarını, artık mal ve can güvenliğin içine girerler. Yani onlar için artık mal güvenliği, can güvenliği vardır. İlla bir hakkın İslam. Ha, İslam, İslam'ın tanıdığı bir hak. Yani İslam'ın öngördüğü bir hak. Mesela, mesela bir adam mı öldürürse o da kısas edilir tabii ki. Ha, zina ederse recm edilir. Ha, ondan sonra hırsızlık yaparsa eli kesilir. O İslam'ın mesela İslam'daki hukuklardan dolayı başkadır. Ve hisabum alallah. Ha, yani bunu yapsalar artık Müslüman olmuşlar. Yani kanlarını ve canlarını, mallarını mesela korunma altına almış olurlar. Korumuş olurlar. Yani biz artık onlara karışmayız. Ama onların hesabı yani zahiren zahiren Müslüman oldular mı? Ha, biz onunla yetiniriz. Ha, onların iç yüzünü biz Allah'a bırakırız. Belki içlerinde Müslüman değiller, o başka. Onların hesabı Allah'a aittir. Yani biz zahire bakarız, batını Allah'a bırakırız. Allah. Ve an Muaz radıyallahu anhu kal, ba'aseni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni gönderdi ilel Yemeni. Yemen'e gönderdi. Fekal inneke te'ti kavmen, sen geleceksin bir kavmin yanına, yani gideceksin bir kavme varacaksın, bir kavme varacaksın min ehl kitap. Ehli kitap yani onlar Yahudiydi. Fed'uhum, onları davet et ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni Resulullah. Bak, onları davet et. Evet. Allah'a, Allah'ın varlığına, birliğine şehadet etsinler. Benim Resul olmama şehadet etsinler. Fe inhum ata'u lizalike, eğer onlar itaat ettiler bunun için, fe'alimhum, itaat ettiler yani buna uydular, boyun eğdiler, bu emri yerine getirdiler. Fe'alimhum, onlara bildir ki ennallâhe iftarada aleyhim hamse salavatin fi kulli yevmi ve leyle. Bunu bildir ki Allah onların üzerine farz kılmış beş vakit namazı fi kulli yevmi ve leyle, ha, her her bir gün bir gece, yani yirmi dört saatte beş vakit namaz. Fe inhum ata'u lizalike, eğer bunun için itaat ettiler, yani buna boyun eğdiler, Fe'alimhum, onlara bildir ki ennallah Teala iftarada aleyhim, Allah onların üzerine farz kılmış sadakaten, sadaka, zekat, zekat. Tu'hazu, alınır min agniyaihim, zenginlerinden, fetureddu, geri verilir ala fukaraihim, fakirlerin üzerine dağıtılır. Allah onların üzerine sadaka yani zekat farz etmiş. Tu'hazu, alınır min agniyaihim, zenginlerinden, fetureddu, dağıtılır ala fukaraihim, fakirlerin üzerine. Fe inhum ata'u lizalike, eğer buna da itaat ettiler, yani eyvallah dediler, fe iyyake, sakın sakın ve keraime emvalim, onların seçkin mallarını alma. Yani zekat için illa seçmeli olan, mesela develerden bir tane illa seçmeli olacak. kırk koyundan bir koyun illa seçmeli, öyle değil. Yani orta, yani o mesela en kıymetli mallarından zekatı almayın ha. Tabi en değersizden de almayın, orta. Ha. Bunu Muaz radıyallahu anh'ı söyle Yemen'e emir olarak gönderiyor yani ha. Vettaki, sakın davetel mazlum. Ha, mazlumun mesela duasından, mazlumun bedduasından sakın. Ha, mazlumun ahını alma. Fe innehu, çünkü leyse innehu şen leyse beynaha, onun davetiyle, onun duasıyla ve beynallah, onun bedduasıyla Allah arasında hicabun, hiçbir hicab yok, hiçbir perde yok, engel yok. Direkt Allah'a ulaşır onun duası, bedduası. Ve an Cabir radıyallahu anhu kal semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul inne beynel raculi ve beyneş şirki vel küfri terke salati. Muhakkak adamla şirk ve küfür arasında bir namazı terk etmek var. Yani bir insanla şirk ve küfür arasında fark budur işte. Namazı terk ederse şirke girer, nauzubillah, küfre girer. Yani bir bu fark var. Yani kafir namaz kılmıyor, Müslüman namaz kılıyor. O diğerleri iç, iç içtedir. Ha, yani iman kalptedir, bilinmez. Ama zahiri amel olarak bir namazdır. Onu da kılmasa kafire benzemiş olur. Ve an Büreyde radıyallahu anhu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el ahdu'llezî beynena ve beynehum es-salatu. Bizimle onların arasındaki ahd namazdır. Yani evet. Ee, yani yani bizimle onların arasında e, söyle bir bağ, e, yani bizi bağlayan, Allah'a bağlayan ve Allah'a, Allah'ın dinine mesela teslim olmuş demek e, manasına gelen o ahit bir namazdır yani ha.
Evet. Yani İslam ahkamlarını icra etmekte e, mesela mu'temed, ömde namazdır ha. İslam ahkamlarını icra etmek. Yani birincisi nasıl selam veririz, ona kız veririz, ona kız alırız, onu mesela ölürken onun üzerine namaz kılarız. Onun yani bizimle onların arasında bir e, ayır bir alamet-i farika namazdır. Yani o olursa İslam ahkamları icra edilir. Olmazsa İslam ahkamları icra edilmez. Femen terekaha fakat kefere. Namazı terk ederse kafir olur. Rava Tirmizi ve kâle hadisun hasen sahih. Şimdi namazı terk eden bir kimse yani elbette ki o onu benimser, hoşlanır. O namazı terk etmek onu hoşlanır, o kafir olur. Ama e, tembellikten, söyle e, e, gevşeklikten, yani e, nefsinin e, evet ona yani ona ağır ona ağır göstermesinden, yani şeytan o nefse uyup kılmaması, tembellikten kılmazsa ona kafir denmez ama yine de e, İmam Şafii'ye göre öldürülür. E, öyle devam ederse İmam Hanife'ye göre hapsedilir, dövülür. E, evet. Ve an Şakik bin Abdullah et-Tabi'i el-Muttefiki el-Muttefiki ala celaleti rahimehullah teala. Ha, yani ittifak edilmiş onun büyüklüğü üzerine, büyük bir zat, büyük bir alim, tabi'i. Kal, o demiş, Kâne ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabileri la yaravne, görmüyorlardı şey'en minel amal, hiçbir amel görmüyorlardı ki terku, terku küfrün, terki küfür olduğunu görmüyorlardı gayre salati. Yani o görüşte değillerdi. Aslında re imana görüş. O görüşte değil. Hiçbir amelin terki küfür olduğu namazın dışında o, söyle hiçbir amelin küfür olduğunu görüşünde değillerdi. Evet. O Tirmizi fi Kitab-ı İman. Yani diğer amelleri terk ederse küfür olmaz da ama namazı terk ederse küfrünü görüyorlardı sahabe-i kiram. Hmm. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten İmam Ahmed direkt bu hadisi zahire göre bir insan beynamazsa dinden çıkar. Yani bir defa, iki defa, üç defa namaz kılmadıysa dinden çıkar. Yani artık kafir olur. İmam Ahmed yani dört mezhep imamlarından bir tanesidir. Yani o dinden çıkar diyor, evet.
An Ebi Hureyre radıyallahu anh, yani hadislerin zahirine göre. Evet. Ama İmam Şafii evet eğer namazı önemsemeyerek, namazı fuzuli görerek, yani bir hak değildir dese nauzubillah, yani genelde namaz kılmayanlar nauzubillah o yani böyle bir şey onlarda oluşuyor ha yani. Ha, yani namaz önemli değildir. Ha, e, hatta bazı ya kalbimiz temiz, ha, namaz e, şart mıdır illa namaz kılmak? Ya, nauzubillah o direkt küfre gider yani. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne evvele ma yuhasebu bihil abdu yevmel kıyame min ameli salatu. Ah. İlk ma o şey ki yuhasebu hesaba çekilir. He, sonra ona hesap görülür bir onunla abd yevmel kıyame kıyamet gününde ilk hesap gördüğü şey min ameli namaz amelinden salatu. Min amel beyan emadır. Salatu haberi inne. İnne evvele ma yuhasebu bil abdi yevmel kıyame min ameli salatu. İlk namazdan hesaba çekilecek. Fe in salahat, eğer o düzgün olursa fakat efleha kurtulur. Ve enceha yani söyle kazanır. Efleha kurtulur ve enceha kazanır. Ve in fesedet, eğer o <laughs> düzgün olmasa yani o bozuk olursa, namazı işte dengesiz olursa veya kılmamışsa fakat khabe, o muhakkak mahrum olur Allah'ın rahmetine ve hasire husran eder, zarar eder. Fe in intakasa min faridati şey'en, eğer o eksik etmiş min farzından bir şey eksik etmiş yani ha yani farzlarından biraz eksik bir şey bırakmışsa kâle Rabbu azze ve cel, Allah azze ve cel buyurur unzuru bakın helli abdi, var mı benim abdim için min tetevvu'in kıldığı sünnetler, nafileler varsa feyükemmelu feyükemmele biha, onunla tekmil edilir o nafilelerle mentekase minel faride, farzdan eksik olanlar. Sümme tekun, ondan sonra olacak sairu amali ala hada. Diğer amelleri bu düzen üzerine. Mesela oruç, farz oruç eksikse nafile oruçlardan tamam, tamamlanır. Ondan sonra farz olan hacı eksikse nafile haclardan tamamlanır. Yani farzlar nafilelerle tamamlanır. Ama kaç tane işte yetmiş rekat nafile daha bir farz bir farz yerini tutar yani yetmiş nafile.
Ben.
Ve kâle hadis hasen. Burada bir yaprağımız bitti mi?
Ben.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.